Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler, Büyükşehir Belediyesi tarafından kurulan Üreten Kadınlar Atölyesi'ne ziyaret etti.
Lavanta yaptık, dolum yaptık. Bunda da beyaz sabun, beyaz sabun çalışması istendi. Beyaz sabun, yağ çözücü Sayın Bakanım.
Ordu'nun girişimci ruhlu kadınlarının bu atölyede sabun, deterjan ve yumuşatıcı gibi temizlik ürünleri üreterek kendi markalarını oluşturduklarını söyleyen Başkan Güler, ekonomiye de katkı sağladıklarını ifade etti. Başkan Güler, daha güçlü bir ordu için kadınların bu tür projelerine destek olmaya devam edeceklerini belirtti. Yapılan çalışmaları takdir eden Başkan Güler, üretilen ürünlerin Büyükşehir Belediyesi'nin tesislerinde de kullanıldığını ifade eden Başkan Güler şöyle konuştu.
Vallahi hanımların harika işler yaptığı bir atölye bu. Buranın yerini verdik ve hanım girişimciler kadın emeği geliştirme atölyesini kurdular burada. Burada çok güzel işler yapıyorlar ve aynı zamanda da satıyorlar. Yani sadece öyle amatörce bir çalışma değil, ticari bir işletmeye çevirmişler. Yaptığı çalışmaları yakından takip ediyoruz ve destekliyoruz. Sabun üretimleri var, kireç çözücüler var, yağ çözücüler var, deterjan var. Yani bunlar çok güzel çalışmalar. Yakında kozmetikle ilgili çalışma yapacaklar. Lavantadan elde ediyorlar. Biz onları üretiyoruz, alıyorlar ve kendi damıtarak özütlerini, konsantre ürünleri çıkarıyorlar. Hem onlardan ileride ilaca da kozmetik ve tıbbi aromatik bitkilerden ilaca dönüştürülecek çalışmalar da yapıyoruz. Herkesin gelip görmesi lazım hanımların neleri başardığını. Aynı zamanda bunları kendi işletmelerimizde de kullanıyoruz. Şimdi bunları daha yaygınlaştırarak dış açılımı sağlayacağız.
Ordu Kadın Emeği Geliştirme ve İşletme Kooperatifi Başkan Yardımcısı Zeynep Yazıcı ise Başkan Güler'e verdiği destek ve katkılar dolayısıyla teşekkür etti.
Ordu Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Bakanımız Doktor Hilmi Güler Beyefendinin destekleriyle istedik ki Ordu'da yeni bir üretim yapalım ve yerli ve milli olsun. İlk defa sıvı sabun, fındık kokulu sıvı sabun yaptık. Katı sabunlarımız da var. Yüzey temizleyici, bulaşık deterjanı, endüstriyel makine deterjanımız, parlatıcımız. Bakanımızın destekleriyle, önerileriyle geliştirme şeklinde çalışıyoruz.